Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda dershanemizin geçen yılki mezunlarından Kenan var. Kenan hoş geldin. İstersen bir kendini tanıt.
Hoş bulduk. Ben Ağrılıyım. Ağrı'da bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonrasında bir hocam vasıtasıyla Entropy ile tanıştım. Entropy'ye ilk gelirken çok da açıkçası yani bu dereceye geleceğimi düşünmüyordum. Daha sonrasında Tuncay Hoca'yla tanıştım, onun sistemiyle tanıştık. Tabii onun motivasyonu beni bayağı böyle gazladı. Çalışmalarımız falan sonlara doğru bayağı Tuncay Hoca sayesinde arttı. Sonrasında şu an okuduğum bölümü kazandım. Medeniyet Diş Hekimliği. Öyle şimdilik.
Sınava hazırlanma sürecinden başlayayım. Sınava hazırlanma süreci nasıldı? Neler yaptın? Yani bir de Covid, geçen yıl yine çok fazla karantinaya girdiğimiz sıkıntılı bir dönemde.
Evet.
Nasıl kendini motive ettin? Ne yaptın? Dershane nasıldı? Buraya gelip çalışabildin mi?
Ben 12. sınıfta ben mezunum. 12. sınıfın yazında mezuna kalacağımı öğrendikten sonra şey yaptım. Entropy, yani hocam o zaman işte entropiye gel. O zaman daha yazın başına demişti. Ama işte ben çok da açıkçası kendi memleketimde hazırlanmayı düşünüyordum. O yüzden hani memlekete giderim, orada hazırlanırım diye düşündüm. Orada bir gidip bir dershaneye kayıt oldum. 2 ay falan sonra şey oldu. Covid patlak verdi biliyorsunuz. Ondan sonra yani ilçede de çok da öyle kalabileceğim bir imkan falan da yoktu açıkçası. Sonra hocamla yine bahsettim, Engin hocam burada biyoloji hocası. Onun vasıtasıyla ben işte abim de buradaydı. Geldim abimin yanına. Sonrasında işte entropiye de gelmeye başladım. Ama Covid'den dolayı çok da yüz yüze eğitim yoktu. Genellikle online'dı. Burada ilk başlarda dediğim gibi çok aktif bir şekilde çalışmıyordum. Yani %100'ünde çalışmıyordum ama daha sonrasında Tuncay Hoca'nın bayağı desteği oldu bize. O bizi bayağı yönlendirdi. Çalışmalarımız daha yoğunlaştı tabii ki de. Sonlara doğru artık neredeyse her gün Zoom'da toplanıp şey yapıyorduk, yani toplantı yapıyorduk. Yarın ne yapacağız, hangi denemeleri çözeceğiz. Sonlara doğru günde 4-5 deneme ve bitirdik yani. Öyle geçti genel olarak.
Peki kazandığın bölümden memnun musun hep? Bunu, yani diş hekimliği düşündüğün bir bölüm müydü? Diş hekimliği nasıl? Onunla ilgili biraz bize bilgi verebilir misin?
Benim aslında diş hekimi değildi yani, klasik belki olacak ama ben tıp istiyordum.
<laughs>
Hani gelmeyince diş hekimliği aslında öyle seçmedi. Benim hayalim cerrah olmaktı açıkçası. Belli bir spesifik bir bölüm, spesifik bir dal değil. Yani cerrah genel olarak düşünüyordum. Daha sonrasında işte Tıp hani çok 25 bine girdim. Orada olmayınca ben biraz düşündüm. Diş hekimliğinde araştırdım açıkçası. Orada da tıpta nasıl TUS sınavı varsa diş DUS sınavı var. Onda uzmanlık alabiliyorsunuz. Yani cerrahlık alanları da var. Ben de araştırdım biraz. Sonra o bölümü yazdım. Şu anda da bölümden memnunum. Yani şu an tıp okusan diye bana bir şey yapsalar, teklifte bulunsalar herhalde okumam. Güzel çünkü sevdiğim bölümü. Diş hekimliğinde okumak evet pahalı. Yani malzemeler genel olarak gerçekten pahalı. Ama sonrasında yani değiyor. Değer inşallah. Öyle şu anda.
Peki hani birinci sınıftasın daha ama neler yapıyorsunuz?
Evet.
Yani diş hekimliği mesela tıptan daha farklı olarak ne gördün? Çünkü bildiğim kadarıyla tıpta ilk yıllarda çok fazla böyle uygulamalı değil de şey dersler, hani teorik dersler var. Ama diş hekimliği daha uygulamalı diyebilirim. Sabun yapma falan fistan.
Doğru doğru.
Nasıl onlar?
Ya diş hekimliğinde şöyle ya eskiden anlatıyorlar bize eğitimi tıpla neredeyse aynıymış.
Ne yapıyorsunuz?
Ama daha sonrasında işte belli mesela belli dersleri atıyorum anatomi onlar ortak tıpla benzer dersler var. Ama tabii ki uygulama olarak tıptan daha fazla uygulama yapıyoruz. İlk yıllarda sabunla tabii ki de dişler yapma, işte şekiller yapma. Daha sonrasında alçı manipülasyonu falan. İkinci sınıfta şu an bizim ikinci sınıflar mesela işte çürük diş tedavisi falan öyle devam ediyor. İlerisi için çok bir bilgim yok ama şu anlık böyle yani.
Memnunsun bölümden o zaman.
Evet şu an
Peki diş hekimi olmak istiyor musun direkt yoksa başka bir alana yönelmek vesaire bir şey istiyor musun?
ya şu an diş hekimliği yani diş hekimliği 5 yıl biliyorsun.
Hı hı.
Onu bitirdikten sonra ben DUS sınavı için hazırlamayı düşünüyorum. Şu an kafamda yani 8 bölümden biri olan çene cerrahı var.
Anladım. Bölümden memnunsun, yapmak istediğin şeylerden memnunsun.
Evet.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Kenan.
Rica ederim.
Siz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz.